Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyur Sedat.
Hocam başım ağrıyor yani.
Başın ağrıyor.
Büyük bir problem, bilmiyorum.
Tamam, önce buyur otur bakalım. Yeni mi başladı baş ağrısı?
Evet.
Neyin var Sedat ya?
Hocam başım ağrıyor.
Geçmiş olsun.
Sağ olun hocam.
O zaman sana bir kahve söyleyeyim.
Kahve mi?
Evet, içtikten sonra hiçbir şeyin kalmayacak.
Nasıl yani?
Türk kahvesi.
Türk kahvesi.
Türk kahvesi daha önce içmedin mi? Alo.
Yok.
Mustafa abi, bir orta kahve üç çay alabilir miyiz? Tamam, bekliyoruz. Evet Mustafa abi. Zahmet oldu. Kahve Sedat'ın.
Abi teşekkür ederim. Nasıl, kahve iyi geldi mi?
Vallahi iyi geldi hocam. İyi geldi.
İyi.
Bu kahve adamı şair eder.
Hadi ya.
Evet.
Oku bakalım o zaman bakalım.
Saçlarım ıslanınca rüzgar ile kurutmam. Kahvem pek güzel olmuş. Hatırını unutmam. Kahvem pişti. Hadi gel. Kopuğum taştı gel. İyi günümün dostu. Kötü günüm geçti. Gel.
İyi. Şair olmuşsun.
Hocam adam bir anda şair oldu.
Kahvenin etkisi.
Evet.
Hocam, kahve için çok çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun, şifa olsun.
Dersim daha, daha sonra başlayacak inşallah.
Afiyet olsun.
Tamam, hadi iyi dersler.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Geçmiş olsun.
Sağ ol hocam. Gönül ne kahve ister ne kahvehane. Gönül sohbet ister. Baş ağrısı bahane. Vay.
竜が我が敵を食らう。